Selam millet, ben Instagram'dan ravenclawcadisi Ece Ceren. Bugünkü videomuz bu ay okuduklarımın videosu olacak. Bu ay aslında Eylül değil, Ağustos ayı ama bu ay okuduklarım diye e, başlattım videoyu, neden bilmiyorum. Şimdi geçen ay, yani Ağustos ayında iki, dört, altı, sekiz, dokuz kitap okumuşum. Normalde aklımda iki üç kitap daha vardı okuyacağım ama yetişmedi. Canımız sağ olsun, yani yapacak bir şey yok. Bir de ben geçen ay inanılmaz gezdim laf aramızda. Böyle bir on beş gün gezdim. iki haftada bana misafir geldi. Muhteşem bir aydı. Böyle gez toz gez toz kitap okuyamadım. Ona rağmen dokuz kitap bitirmişim. Bence muhteşem. Yani on günde falan on on beş falan çatlasa, taş çatlasa e, okuyabilmişimdir. Şimdi tersten başlayalım. İlk okuduğumdan başlayalım. Şunu da şuraya yatırayım. <clears throat> Sesim çatlak geliyor olabilir. İnanılmaz bir tempo ile işe başladık ve inanılmaz yoruluyorum. Arada derede zaman bulduğumda da işte size video çekiyorum. Şimdi ilk kitabımız İçeriden Biri Fısıltılar. Kitap şöyle başlıyor. Bir e, çocuk var, çocuk diyeyim, erkek yani. Bir gencimiz var, erkek bir gencimiz. E, beyninde devamlı bir halüsinasyon tarzı şeyler görüyor ve maskeli değildi sanırım, kapşonlu. Kitabı okuyalı bir buçuk, bir ay olunca tabii detayları unutuyorsunuz. Kapşonlu bir silüet görüyor. Ara ara böyle karşısına falan çıkıyor. Ondan sonra durum annesine anlatınca da annesi diyor ki hadi psikoloğa. Psikoloğa gidiyorlar ve psikolog da durumu çözümlediğini düşünüyor. Öyle söyleyeyim. Psikolog bunu hipnoza alıyor ve işte hipnozda onunla karşılaşıyor. Meğersem o beynindeki kötü anıları bastırdığı tarafmış. Kendi beyninde kendisi olan bir tarafmış aslında. Bunları ortaya çıkartmaya falan çalışıyorlar. Ama tabii psikolog seansları bittikten sonra olaylar bitiyor mu? Hayır. Ondan sonra başlıyor asıl mevzular. <clears throat> Pardon. Ee, ondan sonra olay silsilesi ortaya serilmeye başlıyor. Çocuk bir avukat. İşte bir iş alıyor. Bu arada o psikolog seans, seanslarında hipnoza geçiş sürecini kendi çapında öğreniyor ve beyninde hipnoza geçerek kötü tarafıyla diyeyim, karanlık tarafıyla iletişime geçmeyi öğreniyor. Bu arada gerçek hayatı da devam ediyor ve bu arada bastırdığı, sakladığı, kendinden gizlediği anıları bir bir ortaya çıkararak aslında neleri gizlediğini, gerçeklerin neler olduğunu falan da öğrenmeye başlıyor. Bu arada bu kitap e, seri olacak. Birinci kitap. Devamı gelecek. Alparslan'la görüştük, konuştuk. Devamını yazıyorum dedi.
Güzel de bir yerde bitti. Efsane iyiydi. Ben çok beğenerek okudum. Yani elinize aldığınızda bir çırpıda biter. Bayağı seri okunuyor. Bayağı e, anlatım tarzı da akıcı. <clears throat> Bir sonraki kitap Silüet. Bu kitabın editörü benim. Hiç mütevazı olamayacağım. E, kitap elime geldiğinde kitap bir süre editör sıkıntısından kaynaklı beklemiş. Ben seri bir şekilde editleyerek e, yayın evine ilettim ve kitabı da beğendiğimi söylemiştim hatta. Çiğdem Hanım'la da iletişim kurduk. Hatta bu kitapta da aslında buna benzer, yani şöyle birbirine benzemiyor kitaplar ama buradaki karakterimiz de böyle yine bir gizem dolu bir kitap. Öyle söyleyeyim. O kısmı benziyor sadece. Kitapta bir karakterimiz var. Bir baba eve geldiğinde karısını öldürülmüş olarak buluyor ve e, bu cinayeti çözümlemeye çalışıyor. Arkasındakine, sır perdesine, işte hayatına girenler, bir Almanya'ya gidiyor, geliyor, gerçek babasını buluyor. İşte olayların altındaki gizemler, sırlar, nedenler, mevzular, bunları e, çözümlemeye çalışıyor. Bir yandan da karısı öldükten sonra ara ara bir silüet görüyor. O silüetin e, sırrı ne, onu öğreniyorsunuz kitapta. Yine gizemler, yine sırlar, yine bir silüet ama konuları çok farklı birbirinden bu arada. Orada da bir cinayet var. Şimdi bir sonraki kitabımız, bunu bir grupla okuduk. Cuma Badur'un Kimsesiz kitabı. Kapağın sade olduğuna bakmayın. Kitapta bir hikaye var. Bu da bir seri olacakmış. Bu birinci kitabı. Ee, bir kızımız var. Karanlık bir sokakta yürürken saldırıya uğruyor. Üç tane sarhoş buna tecavüz etmeye kalkıyor. Ve bir oğlumuz var. Onu kurtarıyor. Oğlumuz bir iş adamının fedaisi. Onun koruması. Çok insan öldürmüş. Kimsesiz büyümüş. Annesiz babasız büyümüş. Bu iş adamı da onu yanına almış çocuk esirgeme kurumundan. Kızımız da bir ailesi olan, e, muhafazakar olarak yetişen, işte dininde, namazında bir kız. Hayatları çok farklı ama birbirlerini sevmeye başlıyorlar. Onların ilişkisi, ilerleyen süreçler ve bunları okuyorsunuz. Sonunu söylemeyeyim, spoiler olmasın. Ve kitabın devam edeceğini söylüyorum, dile getiriyorum. Yani bu bir seri olacak. Cuma Bey de devamlı işte o grupta dile getirdi. Seri olarak yazacağım. Burada yaşanmış bazı şeyler gerçek dedi. Kendisi de sanırım bir polis memuruymuş. Kitabın yazarından bahsediyorum. Kitabı okumak isterseniz gerçek hayat hikayesi <clears throat> tarzında bir kitap.
Bir sonraki kitabımız benim minnoş kankam Alparslan Hız'ın kitabı Cennet. Kitap bir e, distopya fantastik. <clears throat> O nasıl oluyor diyeceksiniz. Şimdi kitap distopya olarak başlıyor. Dünya e, üçüncü Dünya Savaşı tarzı bir savaştan çıkmış, bombalar patlamış, nüfus çok düşmüş, bir e, tek dünya devleti kurulmuş, insan sayısı azaldığı için ve nüfusu koruma amaçlı evlilik zorunluluğu getirilmiş. Evlenmeyenlere de her türlü imkandan e, faydalanmaları engelleniyor aslında. Bir nevi mobbing gibi. Bir kızımız var, Nihal. Nihal e, şöyle ikizi var. İkizi evlenmiş. Daha doğrusu bunların anne babası Nihal'le e, ikizinin adını unuttum. Nilay mıydı? Öyle bir şey unuttum. Alparslan unuttum. Yani ne yapayım? Bir ton isim okuyorum her gün. Ee, Nihal'i hatırladığıma dua etsen yani. Nilay e, çalışıyor. Böyle bir banliyö tarzı bir sitede oturuyor. Ve kız kardeşi yani ikizi de evlenmiş. Kocası da hükümete yakın bir pozisyonda çalışan bir adam. İşte mutlu, huzurlu hükümetin tarafındalar. Nilay da tam bir hükümet karşıtı. İşte annesi babası zamanında bu mevzular koptuğunda merkez dışında bir kasabada yaşıyorlarmış ve bana şeyi anımsattı o sahne. Ee, hükümet yetkilileri geliyor, kızları alıyor. Anneyi babayı da öldürüyor. Damızlık kızın öyküsünü hatırlattı. Orada da aynı bu tarz mevzular, işte hükümet kadınları doğurganlık açısından kullanıyordu ya. Ama konuları çok benzemiyor. Neyse, bu yeni hükümetimizde intihar etmek yasak. Çünkü insan canı çok değerli üremeleri için, çoğalmaları için. Nilay da artık bıkıyor ve intihar ediyor ama başaramıyor. Hükümet yetkilileri bunu alıyorlar e, hastaneden çıktıktan sonra bir Cennet adlı hastaneye yatırıyorlar. Aslında bu hastane rehabilitasyon merkezi ama adı üstünde cennet. Yeni hayata hazırlanma amaçlı. İşte içerisi heykellerle dolu, bembeyaz mermerler, doktorlarla dolu falan. Tabii Nilay ne doktorlara ne merkeze güveniyor. İşte bir oda arkadaşı var. Onun da adı Mary. Bu arada kaçmaya falan çalışıyor. Mary ile falan konuşmaya çalışıyor. Ve bu arada hastanede dönen, el altından e, döndürülen mevzuları çözümlemeye çalışıyor. İşte gizleri, sırları açığa çıkarmaya çalışıyor. Olay bir yerden sonra fantastik mevzuya evriliyor. İşte olayın işin içine şeytan giriyor. Devil. Öyle söyleyeyim. Şeytan giriyor, fantastik mevzular giriyor falan. Yani aslında Alparslan Hız bu kitapta insan evladı iyi değildir, kötüdür ve hep kötü kalacaktır kafasını işlemiş biraz. Bir Ray Bradbury kafası aslında bu. Ray de hep insan evladının kötü olduğunu, ne olursa olsun yapıcı değil yıkıcı olduğunu iddia eder. Alparslan'da da biraz o var. Çok keyifliydi okuması. Ben söyleyeyim.
Şu kitabı okuyun. Yani birazcık şeye de atıf var. Kaybolan Cennet kitabı var ya, ona da atıf hissettim. Böyle bir paradokslar falan içinde. Çok keyifliydi okuması. Bir sonraki kitabımız Bukalemun Ateş. Şimdi Bukalemun artık son kitabı. Beş kitaplık bir seri Bukalemun biliyorsunuz. Ve bu serinin editörü de benim. Ee, sağ olsun bebeğim Aslıhan Doğa yazmalara doyamadığı için böyle bol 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 yazıyor. Okuyucusu da bundan hiç şikayetçi değil tabii ki. Çünkü o kadar detaylı ve o kadar hem detaylı yazıyor hem akıcı yazıyor. Yani aslında bu kadar kalın bir kitabın insanı boğması lazım. Kitap bu arada yedi yüz elli sayfa. Yo, altı yüz otuz sayfa. yedi yüz elli olan Anka'ydı. Yani ben editlerken yoruluyor muyum? Evet, ama keyifli bir yorgunluk. Çünkü ben de keyifli okuyorum. Ee, okuyucular bu kadar kalın yazmasından gayet memnunlar. Şimdi mevzumuzdan biraz bahsedelim. Bukalemun e, Ateş'te artık neydi kızla şeyin adı? Alaz ve Yaman. Artık işte bazı şeylerin ortaya çıkıyor. İşte geçmişleri ortaya dökülüyor. Ölenler, öldürülenler, eski hikayeler, bazı şeyleri neden yapmadıkları, bazı travmaların nedenleri, bunlar o açığa çıkıyor. Ateşin ne olduğunu söylemeyeyim. Okuyup öğrenin. Seriyi okuyanlar, okuyanlar biliyorlar zaten artık. Ve Sina'yı okuyanlar zaten sağlam spoiler yediler. Sonu çok güzel orada hani bazı detaylarıyla veriliyor. Bir de burada bir Esat'ımız var. Alaz'ın üvey abilerinden biri. Bence Aslan Esat'a ayrı bir ara kitap yapmalı. Çok keyifli bir karakter. Yani ben bunu keyifle okudum. Ya Aslan'ın kalemi keyifle okunuyor. Cidden keyifle okunuyor. Bu arada benim sesim konuştukça gidiyor. İdare edin. Yorgunluk e, tan kaynaklı tamamen. Çünkü aşırı yorgun olduğum için nefesimi düzenleyemiyorum. Sesim gidik yani. Gerçekten gidik. İdare edin. Sesi yükseltin. Ben videoyu yüklerken, ayarlarken, editlerken ses düzeyini yüzde iki yüz yaparım. Ama siz yine de sesi yükseltin izlerken. Şimdi bir sonraki kitabım Another bir iki ve üç dört. Bu bir manga. Şimdi mangalar tersten okunuyor. Ee, bizdeki gibi soldan soldan sağa yazılmıyor. Sağdan so- sola doğru yazıyor. Japonlar, Koreliler falan her neyse. Ve mesela şöyle açtığınızda kitabı burada size diyor ki dikkat, buradan başlamıyor. Ee, şu şekilde şöyle yani şöyle okuyorsunuz kitabı. Ya bu farazi bir örnek ama Kur'an'ı nasıl sa- sağdan sola doğru okuyorsunuz, yani bu tarafa doğru. Çünkü Arapçada, İbranice'de sağdan sola doğru yazılan diller. Japonca'da böyle. O yüzden bunu da bu tarafa doğru, sağdan sola doğru okuyorsunuz. Ee, konusuna gelelim. Şimdi bir, iki ve üç, dört şeklinde bir seri. bir, iki burada toplamışlar, üç, dördü burada toplamışlar. Ee, Japonlarda şöyle bir kafa var. Bilenler bilir. Japon kültürünü bilenler bilir. Şimdi Japonya birazcık korku kültüründe hayaletleri kullanmayı çok seven bir kültürdür. Bu mangada da hayalet mantığı çok yüksek. Hayalet konusu, hayalet teması çok yüksek kullanılmış. <clears throat> Bir şehrimiz var. Bu şehirde bir sınıf var. Ve e, sanırım ikinci yarı yılın üçüncü senesi miydi? Öyle bir şey. Üçüncü sınıf yani öğrenciler. Üçüncü sınıf öğrencilerinin o sınıfa geçtiklerinde bir sınıfta olmayan kişi beliriyormuş. Ve e, birileri ölmeye başlıyormuş bir şekilde. İşte birinci dereceden yakın kişileri falan ölmeye başlıyormuş. Her sene o sınıfta olmayan bir kişi türediği için bir hayalet, onun kim olduğunu da çözemedikleri için hepsinin hafızası siliniyor. O zaten varmışçasına düşünüyorlar. Böyle düşündükleri için de her sene bir kişiyi e, fazlalık kişi olarak belirleyip onu görmezden geliyorlarmış. Ama o sene, yani bu kitabı okuduğumuz seneden bahsediyorum. O sene e, şeyde planda olmayan bir <clears throat> durum oluyor ve ekstradan bir öğrenci geliyor okula. Ve o öğrenci bu kuralları bilmediği için, kızı tanıdığı için işte ölümler tekrar başlıyor. Bu sefer işte o ölen kim, onu bulmaya falan çalışıyorlar. Güzeldi, keyifliydi. Çok çabuk okunuyor. Ben bunu bir saatte, bunu da bir saatte bitirdim. Yani okursanız keyif alacağınızı düşünüyorum. Gayet de keyifli okunuyor. Bunun da bu arada zırt pırt baskısı bitiyor. Neden bilmiyorum. Hani şöyle wow bir seri değil bana göre. Ama devamlı baskısı bitiyor. Gerekli şeyler tekrar basıyor. Sonra geri bitiyor. Ben de mesela bunu ikinci baskısında sanırım şeyden aldım. Ya Zebramo'dan ya da fuardan almıştım. Şu ara gene bitik. Gerekli şeylerin sitesine bakın. Belki orada vardır da. Bir sonraki kitabım Albert Camus Veba. Şimdi ben bu kitabı normalde okumuştum da bayağı olmuştu, unutmuştum bayağı detaylarını. Biz The, e, The Lete, Tuğba'yla, bebeğim Tuğba'yla, bu kullanıcı adlarını hatırlayamama gibi bir sorunsalım var, doğru. Lete ile, yani Tuğba'cığımla, bebeğimle dedik ki okuyalım. Ben de dedim ki ben de bir daha okuyayım. İyi ki okumuşum. Çünkü vebadaki o psikolojik, ya bir şehir var, oraya bir veba geliyor. İşte e, şehri karantinaya alıyorlar. Oradaki psikolojik durumlar, sosyal durumlar, gıdasal sorunlar, yönetimsel sorunlar, işte bir doktor, bu, burada bir doktorumuz var ve bir gazetecimiz falan var. Onlar anlatıyor mevzuları. İşte Doktorun yaşadığı o psikolojik süreçler, çocukların ölümünün insanların ne kadar zoruna gittiği ve bu veba sürecindeki psikolojik, e, yaşantılar, sorunlar, insanların birbirine aslında ne kadar bağımlı olduğu, yani iletişim olarak, yan yana durma olarak, dışarıya çıkma olarak, birlikte zaman geçirme olarak ne kadar birbirlerine bağımlı oldukları aslında anlatılıyor. Çok keyifliydi. Yani bana, e, korona döneminde yaşanılan o psikolojik baskı, işte evde zaman geçirememe, ne bileyim o, e, ölümlerin insanların üstüne yüklediği sorumluluklar, o psikolojik baskılar, bunları çok iyi detaylandırmış, anlatmış ve bu kitabın baskı yılı, e, söyleyeyim size, bulayım, bulamadım, bulacağım. bin dokuz yüz kırk yedi. Yani bin dokuz yüz ellide yazılmış bir kitabın iki bin yirmideki bir olaya gerçekten pencere açıyor olması, aynısının yaşanması, aynı süreçlerden geçilmesi muazzam. Muazzam yani. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Yani Albert Camus'tan genelde yabancı okunur ama Veba da çok iyiydi. Şu da post-itlerim. Yani ne kadar detaylı post-it yapıştırdığımı fark edersiniz. Bir sonraki kitabım ve son kitabım Anka. Şimdi Anka kitabı üçüncü kitap, bu seride beş olacak. Beni devamlı darlıyor Anka okuyucuları. Dördüncü kitap ne zaman gelecek diye. Size şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, kitabın yazarı ben değilim. Ben editörüyüm. Bana kitap gelir, dosya gelir, ben editlerim. Yani olmayan dosyanın ne zaman çıkacağını nereden bilebilirim? Ki ben inanılmaz bir performansla bana gelen bu dosyayı, bu arada kitap yedi yüz elli iki sayfa, bana ge-, gelen A dört sayfası dört yüz dört yüz elli falan oluyor. beş yüz sayfa falan oluyor. Puntolarını küçülterek bastıkları için yedi yüz elli sayfa. Yani on bir punto olsa bu, emin olun bin, bin iki yüz sayfa falan olur. Ben en yüksek performansla bir haftada bitiriyorum. Bakın günde ben yaklaşık yetmiş ve yüz sayfa arasında A dört olarak konuşuyorum. Editleme yapıyorum. Gözlerim kan çanağına dönüyor ve böyle bir performansla yaptığım editin üstüne hala beni darlıyorlar. Ne zaman gelecek dört? Bilmiyorum. Çünkü daha dosya yok. Yani ben bilemem. Gidin Aslıhan Doğa'yı darlayın. Aslıhan Doğa bin dört yüz sekiz olması lazım. İnstagram adresi. Gidin lütfen, adres veriyorum, gösteriyorum Aslıhan'cığım. Kusura bakma, onu darlayın. Çünkü o yazıyor. Onun yazıp bitirmesi ve bana göndermeleri lazım. Mevzu bu. Şimdi Aslıhan'ı da darlayamazsınız. Çok üretken bir kadın. iki üç hikaye birden yazıyor. Dosya birden yazıyor.
O kadına da bir şey denmez. Şimdi şöyle, e, üçüncü kitapta e, artık neydi kızın adı? Anka'yla Derim'in <clears throat> birbirlerini tanıma aşamaları, işte birbirlerinin hakkında düşündükleri yanlış yargıların gerçeklerinin ortaya çıkması. Bir de ortada tabii Aşil denen bir gerçeklik var. Aşil'le işte birbirlerine e, daha farkındalıklarının arttır, artması, Derim'in kendini affettirmeye çalışması, Anka'nın duvarlarını yıkmaya çalışması falan. Bunları okuyoruz. Tabii tempo hiç düşmüyor. Bir yandan e, aksiyon da devam ediyor. Çok keyifli bir kitaptı. Ben yine keyifle okudum. Ee, Anka'yı bekleyenler için de yine söylüyorum. Bu arada bu kitapların editörü de arka kapak yazarları da benim. Yani bu konuda hiç mütevazi olamayacağım. Ben de üretkenim arkadaşım. Çalışıyorum yani. Okumak isteyene de tavsiye ederim. Çok beğenerek okursunuz. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Anka'nın birinci kitabında Aslı biraz eleştiri aldığı için iki ve üçte artı on sekiz içerikleri biraz genişleterek anlatmış. Yani artı on sekiz içerik bunlarda biraz fazla. Yani şöyle söyleyeyim net olarak açık açık. Orada geçen seks ilişkileri açıkça anlatılıyor. Anlatabildim mi? Okurken buna dikkat edin. Yani gelip bana on dört on beş yaşında kız çocuğu ya da erkek çocuğu ben Anka okuyacağım ama içerinde böyle böyle içerikler var demesin. Çünkü artı on sekiz basılmamış üstüne ama ben dile getiriyorum bir editör olarak ve kitabın editörü olarak kitap artı on sekiz. Büyüyünce okursunuz. Bu kadardı. Şimdi normalde ben Ağustos ayının sonunda bir kitaba daha başladım. İçimdeki şeytan mıydı? Değil. İçimdeki bir şey ya şeyden çıktı. İthaki kapsül serisi var ya, ondan çıkan dördüncü kitap. İçimdeki bir şey. Hatırlamıyorum şu an adını. Açıklamalara yazarım hatırlarsam. Hatırlarım yani, gider bakarım kitaba da. Kitabın çevirisi çok kötü. Ee, editi ona keza kötü. Anlatım bozukluğu dolu kitap, okuyorsunuz anlamıyorsunuz, cümleyi bir daha okuyorsunuz falan. Biz İngilizcesiyle karşılaştık. İngilizcesi daha iyiymiş. Editi gerçekten kötü. Kitabın arka kapak yazısı yanlış falan. Böyle saçma sapan işler var. Ben o kitabın çok kötü olmasından kaynaklı kitabı okuyamadım ve günde on sayfa yirmi sayfayı zor okudum. Şu anda da altmışıncı sayfadayım. Kitap yüz sayfa bu arada, komik ama. Kitabı e, bu arada bu aralar bitirmeye çalışıp yorumunu girmeye çalışacağım. Belki bir delirlik anında bugün de bitirebilirim. Bu videoyu şu an çektim. Bugün yükleyeceğim zaten. Bugün oturup onu da bitirebilirim. Yani o kitabı çok kötü gömeceğim. O da yetişecekti aslında. Kitap kendini gerçekten okutturmadı. Okutturmadığı için de buraya eklenemedi. Yani dokuz kitap değil on kitap olacaktı. Olmadı. Böyle bir mevzu. Bu kadar.
Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bundan sonra gelecek olan video bir alışveriş videosu olacak. Alışveriş video, yani alış, yaptığım alışverişin kargoları birikmeye başladı. Tek tük tek tük tek tük geliyor. Bu ara yayın şeylerde, kitap sitelerinde inanılmaz indirimler var. İnanılmaz indirimler. İşte yüzde kırklar, yüzde elliler, kargo bedavalar, bilmem neler. Ben de birkaç alışveriş yaptım. Çünkü şu ara malum e, ekonomi iyi değil. İnsanlar da çok fazla kitap almıyorlar, alamıyorlar. Çünkü kitapların fiyatları çok arttı. E, kargo fiyatları da artmıştı malum. İşte yüz elli liraya falan tamamlarsanız alabiliyordunuz ama şu an yaklaşık on sitenin dokuzunda elli lira üstü kargo bedava ve çoğu yayın evi kırk kırk beş elli indirimde. İşte ben bir eğitim ödeneğimi alsaydım İthaki, İthaki sipariş falan girecektim ama onu giremedim. Bakalım yüzde kırk beş yüzde elli böyle indirim bulabilirsem onu gireceğim. Ama dediğim gibi bir e, aldığım tek tük tek tük siparişler var birkaç. Onlar geliyor, gelmeye devam ediyor. Kimi kargoya verildi, kimi geldi. Onları da bir sonraki video olarak çekerim. Bu arada beni darlamayın. üç günde beş günde bir video atamıyorum artık. Çünkü aşırı yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Nefes almadan çalışıyorum. Yurt nöbetlerim var, okul nöbetlerim var. Okulda çalışıyoruz. Seminerler var, işte eğitimler var, onlar var, bunlar var. Çocuk var, işte onun kreşi var, okuldan al, yemek yedir, odur budur. Kafayı tırlatmak üzereyim. Yani kafam böyle error verecek. Buralardan dumanlar çıkacak yakında. Bilmiyorum. Ee, ama haftada bir yine müsait oldukça video çekiyorum. Çekmeye çalışıyorum. Haftada bir bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Bu kadar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıya da Telegram gruplarımın, Discord kanalımın vesaire vesaire linklerini bırakırım. Oralara da katılmak isteyenler linke tıklayarak katılabilirler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.